Herkese merhaba, burası Nadir Bitkiler Fidanlığı. Ben Fatih. Bu hafta sonu bir lale çekimi yapabilirim diye düşündüm artık. Çünkü laleler epeyce patladılar. Daha önceki çekimlerimde göstermiştim. Burada bir kır düzenlemesi yapıyorum diye. Lale dikimlerimizi yaptığımızdan bahsetmiştim. Şimdi onlar çıktılar ve bayağı da güzel olmaya başladılar. Çeşit çeşit lale koydum. Burada bir mix var. Ee, pompon laleler de var. Ucu sivriler var. Şu gördüğünüz öndeki turuncular gibi daha Hollanda tipi, meşale tipi de deniyor. O türler var. Çoğu bunların çok yıllık ama tabii o performansını önümüzdeki sene göreceğiz. Şimdi lalelerin dikimiyle ilgili belki birkaç hatırlatma yapabilirim. Şurada çok güzel bir sivri lale var. E, lalelerin çok yıllık olmasını istiyorsanız eğer genelde hani seneye çıkmıyor gibi e, şeyler duyabiliyorum bahçe sahiplerinden. Eğer lalelerin her sene çıkmasını istiyorsanız öncelikle lalenin bir kere çok yıllık olmasına dikkat etmek gerekiyor aldığımız lalenin. E, lalelerin bildiğim kadarıyla bir on dört kadar bir sınıfı var, kategorisi diyelim. Onların beş tanesi çok yıllık oluyor. Diğerleri hibrit oldukları için çok yıllık olmuyorlar. Onları da kabaca nasıl anlayabiliriz? Şöyle, işte çok süslüyse ya böyle işte pomponlar, efendim ucu işte kenarı fırfırlılar gibi böyle işte birkaç renk degradesi olanlar gibi laleler genellikle hibrit oluyor ve onlar bir sene çıkıyor. Ama ertesi yıl devam etmiyorlar. Çok yıllık olanlarsa daha böyle e, tek renkli gibi. Mesela şu tek yıllıktır. Turuncu, şey pardon çok yıllıktır. Şu aynı şekilde Negrita. Bunlar çok yıllık. Pembe olanı da çok yıllık oluyor. Kabaca söylüyorum tabii ama hani biraz daha detaylı bakmak isteyen olursa işte Darwin hibritleri Ondan sonra bir de Fostergiana gibi bir şey vardı galiba, bir türü. O türler çok yıllık oluyor. Çok yıllığı seçtikten sonra biliyorsunuz laleler özellikle soğanların genellikle çoğu o şekilde. E, kumlu yani geçirgen bir ortamı seviyor. Kumlu ve bol gübreli diyebilirim. Zengin toprak seviyorlar ki ertesi seneye e, soğanlarını besleyebilsinler. Dikilirken çok sığ dikmemek gerekiyor. üç katı derinlik gibi düşünebilirsiniz. O şekilde dikim de yaptıktan sonra yani çok yıllıklar zaten çok yıllık olarak devam ediyor ama hani cılızlaşmasın, eğer elinizin altındaysa bu şekilde bu kadar çok adetli ve yaygın değilse e, çiçeklerin yaprakları geçtikten sonra tohum kafalarını kırıp alabilirsiniz. Bu da onun enerjisini ertesi yıl için soğanla toplamasına yardımcı oluyor. Daha gür ve sağlıklı bir çiçek yapar. Bu şekilde soğanlarınızı, lalelerinizi çok yıllık olarak bakabilirsiniz. Ee, benim böyle baktığım hem bahçemde uzun yıllar devam eden hem de saksılarda devam eden lalelerim var. Ee, onlardan dolayı biliyorum, ee, devam edebiliyor. Bir grup daha var, onu da söyleyebilirim. Şu anda çok fazla açmadılar. Bir tane açanı var veya yetiştirme yataklarında da var. Oradan da gösterebilirim. Şu tarz kır laleleri vardır bir de. Şu gördüğünüz gibi. Bunun çok güzel renkleri de var fidanlığımızda. Bir tanesi açmış. Şu mesela. Bunlar kır lalesi. Çok daha yabani lalelerdir. Onlar zaten hep çok yıllık devam edebiliyor. Hem de tohumlarıyla daha kuvvetlidir tohumları. Ee, yayılarak natürelleşebiliyor da bahçede. Benim sevdiğim bir grup kır laleleri. Şöyle lale bölümüne girip biraz daha yakından da bakabiliriz onlara. Bu gördükleriniz az önce bahsettiğim. Mesela şu pembeler yine çok yıllıktır. Ee, bir de lalelerin yeşile çalan tonları oluyor. Burada da var. Mesela şu yine güzel bir çok yıllık laledir. Böyle biraz sulu boya gibi efekt görüyorsanız onlar da çok yıllıklı olabiliyor. Şu. Burada gördüklerinizin aslında çoğu öyle. Mesela şu kırmızı da çok yıllık. Şu bir de özellikle böyle bir yeşil renk varsa eğer lalenin yapraklarında onlar da çok yıllık oluyor.
Çok da güzel duruyorlar o türler. Şu Alaaddinler de benim yine denediğim, fidanlıkta deneyip gördüğümüz çok yıllıklardan. Ee, şöyle şeftali rengi gibi olanlar bu değil ama bunun bir farklı bir tonu daha var. O da çok yıllık oluyor. Burada da epeyce bir çeşit var. Şurada yine kır lalelerinden gösterebilirim. Şunlar gördüğünüz gibi daha ufaktırlar. Yaprakları çok daha ince, maviye çalıyor. Fakat renkler çok hoştur. Bunda mesela e, alt yapraklar farklı tonda, daha şeftali renginde, içi sarı tonda. Bir de şu tarafta daha var. Bir de buradakiler var. Bunlar da bu sene gelen bir tür. Şu, bunu da bu sene göreceğim. Çok yıllık olup olmadığını. İsmi neymiş bunun? Ha, elektrik bu. Peki bu ikinci yılı bildiğim kadarıyla. Demek ki bu da tekrar tekrar geliyor. Bunlar saksıdakilerdi ve yerdekilerdi bu yıl diktiklerimiz. Bir de tarlalarda devam eden soğanlar var, laleler. Bunlar daha eski lalelerimiz, daha eski dikimler. Şurada aralarda var. Henüz goncadalar. Bunlar daha patlamasını yapmadı. Derken bir tanesi bugün patlıyor. Hatta patlamasına şahit oluyoruz <laughs> neredeyse. Şu gördüğünüz sabah goncaydı. Hafif hafif yarılmaya başlamış. Bunlar da topraktakiler. Bunlar mesela bu lalenin yanılmıyorsam üçüncü yılı olması lazım. Bunlar da tarhtakiler. Ha, bir şey daha hatırlatayım. Mesela tarhtaki dikimlerimiz, lalelerimiz daha az açtı, daha az devam ediyor. Onun da sebebi şu. Biliyorsunuz laleler ve diğer buna benzer soğanlar yazın kuru geçirmek istiyor. Ee, yani sulanmayan ortamda olmaları gerekiyor. Eğer sulanırlarsa, ki buradaki tarlalarda sulamamız var yazın, o zaman onlar da bu tür soğanlarda çürüme yapıyor. Çürüme yaptığı için de biraz fire veriyorlar. Onu da ilave edebilirim çok yıllık olması için lalelerin. Evet. Laleler ve fidanımızdan bu hafta bu şekilde. Herkese bol çiçekli günler. Hoşça kalın.